Artık Cem'e geçtiğimizde direkt olarak oturacak kesinlikle.
Evet. Selamlar herkese.
Oturmuyor. <laughs> Tamamdır.
Şimdi e, Real So-
Şöyle düzeltelim seni.
Roma Real Sociedad maçına gelmiş bulunmaktayız. Çeyrek finaldeyiz. E, Sociedad'ı bakalım yenebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Evet, başlatabiliriz. Haydi başlayalım. Mayoral, Cristante.
Ee, bakalım. İlk on birlere bakamadık.
Sıkıntı var gibi. Zabal. Bir ayarsızlık var. Kaleci neyse. Aman Yanuraç. Dikti. Top az farklı dışarıda şimdi. Vallahi çok tehlikeli başladı Real Sociedad. Pau Lopez bravo. Merino lan çok tehlikeli bunlar. Direnç gösteremeyeceğiz galiba. Haydi. Haydi oğlum, ilk gol mü? Ne offside be. Ya be. Lan şutu atacağız tam. Offside'a yakalandık, iyi mi? Pellegrini. Hasi. Be, kaçırdık. Neyse. Pellegrini. Tekrar Pellegrini. Vurdu. Aman diyeyim, kap topu. Castro bravo. Pas ver Pellegrini. Mkhitaryan. Aman diyeyim hocam, aman diyeyim. Gorosabel. Düştüm. Biraz moralimi yükseleyim. Hadi. Mkhitaryan. Haydi koçum. Haydi koçum. Haydi koçum. Mkhitaryan. Aman. Oh, faul. Spinazzola. Güzel. Veretout. Cristante. Orta. Olmadı. Faul. Allah seni. Barrenechea. Sağ kanattan ilerliyor Barrenechea. Barrenechea güzel kapandık. Güzel kapandık.
Çok heyecanlı geçiyor. Bakalım Ibanez topu uzaklaştırıyor. Bravo Ibanez. Bakalım Roma çok tehlikeli geliyor. Bakalım dakika yirmi bir. David Silva. Zabaleta, Paul Lopez. Paul Lopez. Karsdorp, Vendrov, Merino aman. Oyarzabal direkten döndü. Direkten döndü Allah'tan. Öldük öldük dirildik valla. Çok tehlikeli geliyorlar. Yalnız bu dirençle bizim ikinci yarı, ikinci maç, ikinci taktiği uygulamamız gerekecek. Anlaşıldı. Bayağı akın akın geliyorlar yani. Yapacak bir şey yok. Offside, offside bu arada. Offside. Heh, offside. Hey, offside, offside. Öyle beleşe gol mü olur? Yani offside. Munoz. Merino. Aman diyeyim Silva. Aman diyeyim çocuklar. Aman diyeyim. Bu ne ya? Vallahi resmen kaleye kapandık yani. Yapacak bir şey yok yani. Kaleci Allah'tan iyi kurtarıyor da bizi maçı bayağı yani en azından. Lan kaleciye verme. Lan yayında olsaydım şimdi diyeceğim. Kaleciye verme diyecektim de. Ah, köşe vuruşu kazandı. Hadi bakayım. Şimdi şimdi göreceğiz bakalım. Ha, şimdi Mancini oradan vursun da göreyim bakayım. Hadi ah, gelmedi Mancini'ye ya. Silva. Valencia. Gorosabel. Aman. Mkhitaryan. Haydi koçum. Haydi koçum. Haydi koçum. Bastır gel. Pası ver. Aman ne biçim pas veriyorsun ya. Karsdorp. Zaniolo. Veretout. Cristante. Veretout. Mancini güzel. Zaniolo. Aman be. Son sigara paramı bastım. Merino. Zaniolo. Zaniolo aman. Zaniolo. Zaten kart cezalısın. Heh, güzel.
Dakika kırk bir. Corosabel. Pellegrini'nin köşe vuruşu. Yalnız iyi savunuyoruz ama gol atabilsek daha güzel olacak ama gol atamıyoruz. Tek bir sıkıntımız o. Zaniolo. Ya Pellegrini. Pellegrini güzel kaptı. Tam kaptı derken olmaz böyle bir şey ya. Ölüp ölüp diriliyoruz. Aman diyeyim. He? Zaniolo güzel. Vallahi kendi sahamızda böyle oynuyorsak deplasmanda vay halimize ya. Harbiden. Evet, şimdi ilk yarı bitti. Biraz yüksel performanstan memnun değilim diyeceğim. Neyse, çok kötü oldu. Neyse. Daha fazla bir şey söylemeyeyim. Daha aldık mesela. Evet. İkinci yarı başladı. Merino. Baranexia. Çok iyi. Dakika kırk yedi, kırk sekizleri görüyoruz. Zaniolo, Karsdorp, Karsdorp, Veretout, Veretout, kaptırma ya şu topu. Abi şu topu kaptırma, gözünü seveyim, kaptırma ya. Zaniolo. Haydi oğlum bunu vurursun. İşte bu be. Yes be. Yes be. Selamlar buradan. <laughs> İşte bu. Pellegrini. Pellegrini atıyor. Atıyor Pellegrini. Bizim içimize su serpiyor Pellegrini. Atamayanı atarlar böyle işte. <laughs> Atamayanı böyle atarlar.
Barrenechea kaçırdı. Karsdorp. Munoz. Oyarzabal. Zaniolo. Pas verdi. Karsdorp. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Haydi. İkinci gol mü geliyor? Gelmedi. Munoz. Orta. Olmadı. Tekrar Munoz. Güzel. Güzel. Barrenechea. Pau Lopez güzel. Güzel arkadaşlar. Güzel arkadaşlar. Karsdorp. Zaniolo. Kaptırma şu topu Zaniolo ya. Aferin be. Güzel be kaptın be. Güzel kestin topu. Bravo. Hadi Mkhitaryan. Uf, ne yaptın ya? Haydi Pellegrini. Haydi Pellegrini. Vurursun oradan. Olmadı. Şu anda harbiden iyi gidiyoruz. Çok iyi bir defansımız var. Çok yani direncimiz yerinde. Kıramadılar. Aman diyeyim. Uf, Pau Lopez. Helal olsun Pau Lopez. Bakacağım. Oha. Faulün kralı ya. Güzel. Silva. David Silva. Porto. Porto. Yapmayın bunu. Yapmayın bunu. Çok riskli hareketler. Yapmayın bunu. Offside. Bence de offside bu. Heh, neyse köşe vuruşu verdi. Köşe vuruşu verdi. Gol yemeyecek. Pau Lopez bugün gol yemeyecek. Karsdorp. Güzel. Zaniolo. Veretout. Cristante verdi pası Veretout. Mayoral. Karsdorp. Orta güzel. Keşke Mayoral'a gelse. Keşke Mayoral'a gelse ama gelmedi.
Şu anda oyuncu değişiklikler de yok şu an. Porto. Aman diyeyim çocuklar. Yapmayın. Yapmayın, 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 yapmayın. Pau Lopez helal be. Helal be Pau Lopez. Pau Lopez harbiden helal. Yanuza dikti. Zaniolo oradan güzel gider mi? Gidiyor. Gidiyor. Haydi Zaniolo. Haydi Zaniolo. Kaptırma şu topu Zaniolo. Haydi Zaniolo. Yapma bunu be. Çok güzel gitmişti Zaniolo ya. İshak. Dakika yetmiş üç. Şu an bir sıfır öndeyiz. Spinazzola. Ramiro. Ramiro. Dikiyor topu. Isaac. Oyarzabal. Şu Mayoral yerine değişiklik yapmak lazım. Dzeko sen gir. Orada da El Şarabi'yi sokacağım. El Şarabi sen gir. Heh, şöyle iki değişiklik yapalım. Tamam. Evet, dakika seksen üç. Güzel. Cristante Veretout. Veretout. Arapası güzel. Spinazzola. Spinazzola. Spinazzola geri verdi Cristante'ye. Pellegrini. El Şarabi. Karsdorp işte. iki sıfır. Sürpriz bir gol. Karsdorp defanstan vurdu. Defanstan vurdu. Rahatlattı diyebiliriz bize. Karsdorp. Sağ bekle vurduk be. Sağ bekle. <laughs> Sağ bekle vurduk. iki sıfır. Yeniyoruz. Onlar çok ataklı gelebilirler. Çok gollü gelebilirler. Ama bizi deviremezler. Biz böyle bir takımız. Aman diyeyim Mancini. Güzel gidiyoruz oğlum. Güzel gidiyoruz. Tek farklı mağlubiyet bile bizi kurtarıyor. Yani çok avantajlıyız o yüzden. Karsdorp. Haydi üç gelir mi? üç de gelsin. üç de gelsin. Çok da rahatlarız. Dzeko. Ne yaptın Dzeko? Dzeko ne yaptın?
Vini. Carlos Fernandez. Carlos Fernandez. Bir dakika gelmeden Karsdorp güzel kurt şey, çeldi topu. Bravo. Gorosabel. Elustondo. Spinazzola. Cristante. Veretout. Pellegrini. Pellegrini'den El Shaarawy. El Shaarawy güzel pası. Zaniolo. Zaniolo durma orada. Duraksama Allah aşkına. Spinazzola. Spinazzola. Ne yaptın? Allah gidiyor. Aman aman diyeyim. Aman diyeyim. Bu gol yenmemeli çocuklar. Yenmemeli bu gol. seksen dakika gol yemediniz. Şimdi yemeyeyim. Evet. Dakika seksen sekiz. Yanuraç. Munoz. Munoz'dan evet. Korner kullanacak Real Santander. Çok güzel gidiyoruz. Zaniolo. Of, ay, kırmızı. Kırmızı mı? Porto sarı gördü. Porto sarı gördü. Evet. Maçı bitiriyoruz. iki sıfırla geçiyoruz ilk maçı. Bir aksilik olmazsa ve geçtik. iki sıfırla geçtik. Güzel. Güzel. iki sıfırla geçtik. Şimdi rövanş maçına geçiyoruz değerli izleyenler. Rövanş maçına çok umutlu geçiyoruz değerli seyirciler.